Esra Erol'da bugün de şok gelişmeler yaşanıyor. 6 aydır aranan Fatih Aydın olayında neler oldu? Esra Erol Rabia'nın yalan söylediği ortaya çıktı. Telefonla tanıştık demişlerdi ancak gerçek çok başka çıktı. Ve biri sokakta tanıştık derken diğeri telefon numaramı vermişler dedi. Aslında gerçekler ortaya çıkmaya başladı. Esra Erol ise Fatih Aydın'ın sebepsiz yere Tekirdağ'dan İstanbul'a gelmediği ve bir şeyler vardı dedi. O zaman İstanbul'a getirildi ifadelerini kullandı. Şahin Canbekli ise ben buraya geldim, babasını ve diğer boyacı falan tanımam. Ben sadece Fatih Aydın için geldim. Babası Mahmut Aydın nerede, çıksın ortaya dedi. Esra Erol ise Rabia Aydın'ın cesur olduğunu düşünüyor musunuz dedi. Şahin Canbekli ise o kendini savunamaz, mağdur birisi dedi. Esra Erol ise sordu Rabia Aydın'a, Fatih Aydın senin oğlun senin yüzünden gitti. Sen ilgilenmedin, ne yaptın bu çocuğa? Kalıbımı basarım dedi. Esra Erol sözlerinin devamında ise Fatih Aydın isimli bir kişinin telefonda konuştuğunu bilse Fatih Aydın ne yapardı deyince Rabia Aydın çeker giderdi. Ama benim yüzümden gitmedi. Şahin Canbekli ise Esra Erol sordu. Rabia Aydın bir şeyler yapsa otelde arkasını toplar mısın deyince ben toplamam onun arkasını, ben kimim dedi. Esra Erol ise Rabia Aydın'a dönüp Şahin Bey mi Şahin abi mi diye sorunca Rabia Aydın ne diyeceğini bilemedi. Esra Erol ise Rabia Aydın çok zeki, çok cin gibi kadın dedi. Esra Erol sözlerinin devamında ise Şahin Canbekli'ye sizin aranızda ne var bu kadar? Neden bu kadar çok sık görüşüyorsunuz? Siyaset mi konuşuyorsunuz? Ortak alanınız nedir diye sordu. Sizin Rabia Aydın'la zaten işiniz olamaz dedi. Esra Erol ne kadar zamandır tanışıyorsunuz deyince bir yıldır dedi. Aslında orada da yalan söylediği ortaya çıktı. Şahin Canbekli ise 1,5 yıldır tanışıyoruz deyince yalanları yine bir kez daha ortaya çıkmaya başladı. Baba Mahmut Aydın ise telefonla bağlandı ve argo sözcüklerle birbirine telaffuz ettiler Şahin Canbekli ve Baba Mahmut Aydın. Şahin Canbekli ise gel karınla görüştük konuştuk bir defa oldu bitti dedi. Baba Mahmut Aydın ise ben de 15 yıl taksicilik yaptım, senin bu kadınla görüşmen normal mi dedi. Ve ardından baba Mahmut Aydın anne Rabia Aydın'a senin paraya mı ihtiyacın var? Neden çalışmaya gittin? Ne yaptın, paraya ihtiyacın mı var? Adamla neden konuştun diye sordu. Anne Rabia Aydın ise isteseydim kaçardım ifadelerini kullandı. Baba Mahmut Aydın ise oğlu Fatih ile ilgili bana hafiflik düştü. Hissediyorum. Bir vatandaş bana söyledi. Senin oğlun PKK terör örgütünün eline düştü ve yurt dışına gitti dedi. Şahin Canbekli ise gel buraya karının arkasına dur. Karına destek ol. Yanında ol. Ben bugün buradayım, kendimi savunuyorum. Yarın gidiyorum yokum dedi.
Gel stüdyoya deyince baba Mahmut Aydın görüşeceğiz, geleceğim görüşeceğiz deyince Şahin Canbekli ise benim bir can borcum var Allah'a, gel görüşelim. Rabia Aydın ise otobüse bindim kimseyle görüşmedim. Arabayla gittiysem Halkalı'da görüştüm hatırlamıyorum deyince Esra Erol ise Şahin Canbekli ve Rabia Aydın'ın arasında bir iş çevirdi mi düşündün mü diye baba Mahmut Aydın'a sordu. Baba Mahmut Aydın ise düşünmüyorum dedi. Rabia Aydın ise isteseydim kaçardım adama dedi. Esra Erol ise baba Mahmut Aydın'a mı Rabia Aydın'a mı güveniyorsunuz derseniz ben baba Mahmut Aydın'a çok güveniyorum dedi. Esra Erol ise son olarak Şahin Canbekli dışında görüştüğüm birisi var mı? Rabia Aydın buna hazırla sürekli birileri çıkmasın dedi ve çocuğun başını yaktılar diyerek de konuyu kapattı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.